Leopardan hallice.
Obez.
Minik obez. <laughs> Sanırım British Gold.
Yorkshire kısırlaştırmasını yaptığımız, yani kastrasyonunu yaptığımız bir fıstığımız.
O ne lan?
Aşırı kusma, yem yemede sıkıntı, tamamen bütün bütün yutma, ufaktan bir ishal sorunuyla geldi. Bunun için de genel bir muayene, dışkı muayenesi, işte ağzında ne var, midesinde ne var, ne oluyor, ne bitiyor falan diye birazcık da pimpirimiz tuttu böyle. Birazdan leopardan hallice.
Şu an ölümüne agresif ya. Şu an normal dışı ya.
Kesinlikle.
Yani hayır, bir de kanin dişi az önce bir gördüm. Wow. Böyle bir kanin diş yok.
İğne arası, iğne arası. Oo.
Niye taklit ettin ki hocam şimdi? <laughs>
Ya kafasından çek ya. Teröre bak, bak. Hey, senin ağzını yiyeyim. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yapmayacağım, dur.
Atacak.
Barışalım mı?
Bir şey söyleyebilir miyim? Onun benimle olan zoruna bakın ben.
Atış var.
Kedice biliyoruz dediğimde millet bana deli gibi bakıyordu.
Tamam, tamam, hayır. Bir şey yapmayacak da.
Pati atacak.
Tamam.
Şu sırt tarafındaki gösteremedim.
Evet. Evet bebeğim.
Şu sırt tarafındaki tüy dikilmeleri mükemmel ya.
Evet bir tane. Tamam, farkındayım. Aşıyı hep o yaptı. O yaptı bir tane. O yaptı. Aynen.
Allah'ıma yakarım burayı.
Diş etimizde yangımız vardı. Yangı gidericiyi yaptık. Sonra mama kaynaklı bir sıkıntımız vardı. Mamamızın markasını değiştikten sonra bu fıstığı inşallah bir daha görmeyeceğiz. Bir daha hasta olmayacak.
Oğlum akıllı olun lan, yakarım burayı diye bağırsa var ya hiç şaşırmam şu an.
Aslında ağız ve diş sağlığı çok böyle göz ardı edilen konulardan bir tanesi. Hasta sahibimizin akşam vakti mamasını bütün bütün yuttuğunu söylemesiyle bu tip şikayetle geldiğini ve yutarken böyle sıkıntıları yaşadığını söyleyen bir telefon aldık. Kliniğimize geldiğinde bu yapmış olduğumuz muayeneler sonucunda diş etinde yangı olduğunu tespit ettik ve buna yönelik hemen tedavisine başladık. Bu böyle rasyon değişikliklerinde olabilir, kullanılan mamanın kalitesi, özelliği bunlara bağlı da olabilir. Ama şu an gayet iyiyiz, gayet güzeliz.
Atropin burun.
Atrop.
Yarım cc bir atropin.
Gece gelen ihbara çok kayıtsız kalamadık. Sosyal medya üzerinden hayvan sahipleri, hayvanseverlerin yapmış olduğu, söylemiş olduğu şeyleri. Fıstığımızı çöpün kenarına, böyle Bayburt'un eksi 25, eksi 30 derecelerinde çöpün kenarına bırakılan yavrumuzu kliniğimize aldık. İsmine Şanslı ismini koyduk. Şu an yoğun bakımda gayet iyiyiz.
Hocam. Efendim. Ne var? Tamam. Göndereceğim seni, sus bir ya. Ama sen de. Hocam. 28 derece beklersin. Tamam.
Köpeği komple alalım bir dakika.
Fotoğraf sen.
Yo, videoda.
Fotoğraf çekiyor. Video mu?
Şu an videoda.
Videoya bence.
Köpeğin komple şey oldu.
Aslında o gün bir faciaydı tamamen. Transport esnasında arabanın bagajında 15 saatlik bir oksijensiz ortamda kalan bir köpeğimiz. Hasta sahibinin vurdum duymazlığı mı diyelim artık, kendini bilmezliği mi dersiniz bilmiyorum ama bu görüntülerdeki fıstığım o kadar şeyden sonra hani sıkıntıdan sonra kliniğimize acil vaka olarak geldi. Solunum tamamen durmak üzere, işte vücut ısısı neredeyse hayati fonksiyon taşıyabilecek dereceye düşmüş, kendinden geçmiş bir şekildeydi. Gece boyunca bir çabayla çok şükür geriye döndü. Sonra bu işte hani bir veteriner hekimin en sevdiği, en güzel anlarından bir tanesi. Bu şekilde kötü olan bir vakanın biraz sonra izleyeceğiniz gibi videodaki hali çok muhteşem hal aldı. Birlikte izleyelim.
Gel. Gel oğlum. Gel.
Shake, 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 shake. Po du me ardhë me prek, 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 prek. Po du me thonë edhe kur ma mos me t'lon. Që ta jëm marrë dhe jam tu thonë. Kush ka thonë se në bashkaraj, e den se të du du krejt. As në satelit së në gjejn. Andiamo, e di që do, e di që dua. Një ma pire la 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 la. E kanë bon kre tani tani, se kanë zonë kre la le la le. E kanë bon kre tani tani.